Herkese selam, ben Asım. Umarım güzel geçiyorsunuzdur. Bu videomuzda Brimstone'un molly taktiklerini sizlere gösterdim. Bu taktikler sayesinde Spike'ı ne kurdurtturabilirsiniz ne de çözüttürebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. İlk başta A site'dan başlamak istiyorum. Spike'ımız tam olarak burada ve bize buraya molly atacağız.
Spike burada.
Bunun için hemen A B'ye kaçıyoruz. Şuradaki direğimizin ortasına gelip kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra molotofumuzu tam olarak şuraya değdiriyoruz ucunu. Tam olarak böyle ve elimize molotofumuzu alıp molotofumuzu yolluyoruz.
Dibine.
Molotofumuz buradan gelip Spike'ımızın üzerine düşecektir. İzleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Spike'ımızın üzerine düşmüştür. Ve Spike'ı çözmeye çalışan birisi Spike'ı çözemeyecektir. Eğer Spike'ı buraya kurduysanız burası için de bir molly biliyorum. Bunun için tekrardan A lobby'ye kaçıyoruz.
Spike'ı yerleştir.
A lobby'deki şu kayalarımızın üstüne çıkıyoruz. Çıktıktan sonra şu çizgimizi tam olarak buraya yaslayıp molimizi atıyoruz.
Dibine.
Molimiz buradan gelip Spike'ımızın üzerine düşecektir. Gördüğünüz gibi. A lobby'den atabileceğiniz başka bir molotof taktiği göstereceğim. Spike'ımızın burada kurulu olduğunu varsayın.
Spike burada.
Hemen geldim. Şu kenara kendimi yaslıyorum. Yasladıktan sonra elime molotofumu alıp mouse click'imin üstündeki nişangahımı tam bu köşeye yaslıyorum. Bu şekilde ve molotofumu yolluyorum.
Dibine.
Molotofum buradan gelip Spike'ımızın üzerine düşecektir. Gördüğünüz gibi. Spike'ınızı biraz daha sol tarafa kurarsanız eğer tam ortalamış olursunuz.
Spike bende. Spike düştü.
Şimdi B side'e geçtik. Buradan size line-up göstereceğim. Spike'ımızın burada kurulu olduğunu varsayın. Hemen buraya kaçıyoruz. Şu köşeye kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra elimizi molotofumuzu alıp çizgimizi tam olarak böyle şu kenara yaslayıp molotofumuzu atıyoruz.
Dibine.
Molotofumuz buradan gelip Spike'ımızın üzerine düşecektir. Klasik. Şuradan sekiyor ve Spike'ımızın üzerine düşüyor. Gördüğünüz gibi. Spike'ımızı buraya kurduysak hemen geri kaçıyoruz. Tam şuraya. Şuradaki kutumuzun köşesine kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra buradaki yaprağımıza molotofumuzu yaslıyoruz. Tam bu şekilde. Aynen tam bu şekilde ve molotofumuzu elimize alıp molotofumuzu atıyoruz arkadaşlar.
Dibine.
Hemen izleyelim molotofumuzu. Şuradan sekiyor ve tam olarak spike'ımızın üzerine düşüyor.
Burası.
Gördüğünüz gibi tam alanı kapsıyor. Eğer ki spike'ınızı biraz daha sol tarafa, yani buralara kurduysanız burasının içinde bir molly taktiği vereceğim. Hemen bunun için şuradaki topumuzun köşesine kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra şu noktaya çizgimizi koyacağız. Tam şu şekilde. Tam bu şekilde çizgimizi koyuyoruz ve molotofumuzu ateşliyoruz.
Dibine.
Molotofumuz buradan gelip spike'ımızın üzerine düşecektir. Gördüğünüz gibi spike'ımızın üzerine molotofumuz düşmüştür. Spike'ı rakip takım çözemeyecektir. Bunu biraz daha şuralara kurarsanız güzel olur Spike'ı.
Spike'ı yerleştir.
Eğer ki siz C T'deyseniz ve rakip takımda A site girip Spike kuruyorsa hemen size bir molly göstereyim. Bu molly sayesinde rakip takıma Spike'ı kurdurtmayacaksınız. Bunun için şu köşeye kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra çizgimizi tam olarak buradaki çarpımızın üzerine koyuyoruz. Tam bu şekilde ve molotofumuzu yolluyoruz.
Dibine.
Molotofumuz buradan gelip buradan sekip oradan sekip molotofumuzun spike'ımızın üzerine düşecektir.
Burası.
<clears throat> Ve rakip takımda spike kuramayıp buralara kaçarken siz de buradan vurabilirsiniz.
Spike'ı yerleştir. Burası.
Eğer savunucuysanız ve C T tarafındaysanız bu line-up çok işinize yarayacak. Bunun için hemen C T tarafından kaçıyoruz.
Burası.
Buradaki tekerleklerimizin üzerine çıkacağız.
Burası.
Tam şu şekilde düşmeden. Tamam. Ve buradaki noktamızı tam olarak buraya getirip zıplayarak molotofumuzu atacağız. Hemen atalım.
Dibine.
Molotofumuz buradan gelip spike'ımızın üzerinde patlayacaktır. Gördüğünüz gibi rakip takımı da spike'ı kurdurtmayacaktır. Evet dostlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bay bay.
Hanging from the yard arm.